Herkese merhaba. Türkçenin Kadim Metinleri adlı podcast serimize, e, serimizin yirmi birinci bölümüyle devam ediyoruz. Bu serimizde Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nden Profesör Doktor Ferruh Ağca hocamız e, konuğumuz olacak. Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü öğretim üyesidir kendisi. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
E, şimdi bu haftaki konumuz hocamızla e, Uygur Harfli Oğuz Kağan Destanı'nı konuşacağız. Şimdi Oğuz Kağan Destanı ya da Oğuzname e, örneği e, ya da bu tür olarak bu şekilde de kaynaklarda geçebiliyor. Biz lise yıllarından itibaren hemen hemen işte Oğuz Kağan Destanı'nı duymayan yoktur. E, Türkiye'de işte eğitim müfredatı içinde. E, destan geleneğinin işte bir e, devamı, yazılı e, ilk örneği üzerinde biz e, duracağız. Bu açıdan Uygur Harfli Oğuz Kağan Destanı ismini e, tercih ettik ve Türkçenin kadim metinleri arasında bence e, önemli metinlerden, ürünlerden de birisidir. Yani o destan geleneğinin sözlü kültüre ait anlatının yazıya geçirilmesi, yazıya geçirilmiş ilk şekli olması açısından önemli. Bunun dışında tabii ki Türk dili, Türk kültürü, Türk tarihi açısından, e, sözlü tarih yazıcılığı geleneği açısından, yani birçok açılardan değerlendirilebilir. E, filolojik verilerinin yanı sıra işte tarih bilimi, e, halk bilimi bu noktalarda da özellikle halk edebiyatı uzmanlarının da yine e, işte değerlendirdikleri malzemeler arasındadır. Hatta en başlarında geliyor hemen Oğuz Kağan Destanı. Ee, bir nevi işte e, Sümer'deki Gılgamış, Gılgameş e, farklı telaffuzlarla e, işte o yazıya geçirilen metin, anlatı neyse o Mezopotamya e, kültürü içinde bizim için de Oğuz Kağan Destanı bu demek. Burada sadece işte Oğuz kelimesinden e, hareketle Oğuzları değil, Oğuzları da aşan Türk kültürü, e, Türk tarihi açısından e, çok önemli malzemeler ihtiva etmektedir. E, ve tabii bunun birçok varyantı var. Şimdi Ferruh hocamız bize tek tek buradaki çok merak edilen işte soruları e, bir şekilde hocamıza yönelteceğiz. E, bu şekilde programımızı devam ettireceğiz. Ben e, sözü e, Ferruh hocama bırakıyorum. Şöyle bir soruyla hemen başlasak hocam. Şimdi Uygur Harfli Oğuz Kağan Destanı'na doğrudan geçmeden önce e, bize bir Oğuz kelimesinin etimolojisiyle ilgili e, hani hangi kaynaklara gidilip bakılabilir?
Tabii.
Siz e, hangi görüşleri benimsiyorsunuz? Çünkü bu konuda farklı etimolojik görüşler de var. Bu da çok merak ediliyor. E, bize çok kısaca bu konuda e, bilgi verebilir misiniz hocam?
Fatih Bey, çok teşekkür ederim. Ee, sizin de ifade ettiğiniz gibi e, Oğuz Kağan Destanı ve bu, bu destanın Uygur harfli varyantı e, Türk destan geleneği içerisinde apayrı bir yerde duruyor. Türk destan geleneği içerisinde apayrı yerde durduğu gibi esasında tarihsel Türk Edebiyatı'nın, tarihi Türk Edebiyatı'nın da e, en e, ayrıcalıklı metinlerinden, eserlerinden bir tanesi. Zira bu metin e, sadece filolojik araştırmalar bakımından, yine sizin ifade ettiğiniz gibi filolojik araştırmalar bakımından e, bir e, değer taşımıyor. Aynı zamanda e, Türk e, folkloru, Türk tarihi, Türk e, sosyolojisi, e, Türk e, devlet geleneği, e, yaşam biçimi gibi birçok hususta bize çok mühim bilgiler veriyor. E, bizim tarihsel destanlarımız içerisinde tabii ki destanlar e, bildiğiniz gibi bir milletin ne kadar kadim olduğunu, eski olduğunu, köklü olduğunu göstermesi bakımından çok değerli metinler. E, ve bizim destanlarımız da yine bizim öğrenciliğimizden beri okuduğumuz üzere e, yapay destanlar değildir. Yaşanmış ve o yaşanmışlığın e, neticesinde ortaya çıkmış olan metinlerdir. Ama bu metinler içerisinde diyelim ki Ergenekon destanı, diyelim ki Göç destanı gibi çeşitli çok eski destanlarımız içerisinde Oğuz Kağan destanı yazıya geçirilmiş olması bakımından diğerlerinden ayrıca önem taşıyor. Çünkü biz Ergenekon, Göç destanı gibi destanlarla ilgili verileri e, yazıya e, geçirmiş değiliz. Biz bunları daha çok Çin yıllıklarından, komşu milletlerin yazdığı tarih, e, metinlerden ya da destan parçalarından e, öğreniyoruz. Mesela işte Alper Tunga destanının varlığı gibi. E, bu çerçevede Uygur harfli Oğuz Kağan destanını değerlendirmek gerekiyor. Şimdi e, sizin sorunuza gelecek olursak Oğuz kelimesi, e, tabii ki biz bu destana şöyle diyeyim, bu destana Oğuz Kağan destanını biz veriyoruz. Bu adlandırmayı biz yapıyoruz. Eserin ismi Oğuz Kağan Destanı'dır diye bir ibare eserin herhangi bir yerinde yok zaten. Neden böyle bir adlandırma yaptık? Çünkü eser baştan sona Oğuz Kağan'ın ölümü ve şey, affedersiniz doğumu ve ölümü arasındaki o hayat çizgisini ve onun yaşanmışlıklarını ifade ediyor. Bu e, Oğuz ismi yirminci yüzyılın başından beri Türkolojide e, çeşitli fikirlerin e, öne sürülmesine kaynaklık etmiş e, mevzulardan bir tanesi.
Ee, en e, kabul edilebilir ya da ne bileyim en yaygın olanı tabii ki e, bu Oğuz ismiyle ilgili, Oğuz adıyla ilgili Nemet'in görüşü. Nemet'in e, bu kelimeyi, Oğuz ismini Ok boy adından Z çokluk ekiyle oluşmuş boylar, boylar birliği anlamında bir isim olduğunu ileri sürmüştür ve bu e, tahlil esasında Türkiye Türkolojisi'nde daha çok tarihçiler tarafından e, rağbet görmüştür ve hala tarihçiler bunu böyle adlandırırlar. E, ok isminden gelir. Çünkü ok Türkçe'de boy demektir. Z çokluk ekiyle izah eder Nemeth. E, açıkçası ben bunun çok mümkün olduğu kanaatinde değilim. Çünkü Türkçe'de e, tarihsel metin çalışanlar Z diye bir çokluk ekinin varlığı konusunda e, biraz kuşkuludur. Öteden beri böyle bir bilgi varsa da Türkolojide. E, ikinci görüş bu Oğuz kelimesiyle ilgili Deniz Sinor'un görüşü. E, Deniz Sinor'un bin dokuz yüz kırk dört ya da kırk, e, affedersiniz kırk bir ya da kırk iki olsa gerek. E, Oğuz Kağan Destanı ile ilgili yazdığı bir makalede <clears throat> e, Oğuz ismini e, Oğuz ismini e, ilk süt olarak anlamlandırır. Çünkü Oğuz Kağan Destanı'nın başlangıç kısmında, hemen daha başında Oğuz Kağan doğduktan sonra Oguz e, anasından e, Oguz'unu içer, yani ilk sütü içer. Yani bizim bugün ağız dediğimiz Türk lehçelerinde, Türk ağızlarında e, e, ilk süt manasındaki e, ağız kelimesinin yuvarlaklaşmış biçimiyle geçer burada Oguz ismi. Muhtemelen bir karıştırmadır. Oğuz ve ağız kelimeleri birbirine karıştırılmış olabilir müstensih tarafından. Ee, Oğuz isminin ilk süt manasına geldiğini, aslının da ağız olduğunu e, ifade eder. Ee, bir başka görüş, e, tabii ki e, burada yine Sinor'a ait bir başka bir ihtimali daha sıralar. O da şu, e, Oğuz ismiyle destanın ilk e, sayfasında yer alan e, Öküz ismi arasında bağlantı kurar Sinor. E, Oğuz Kağan doğar, doğduktan sonra hemen e, onu anın e, onun resmi budur deyip bir öküz resmi orada e, resmedilir e, ve Oğuz isminin öküz isminden geldiğini söyler.
E, bu da doğrusunu söylemek gerekirse Türkçedeki filolojik izaha çok uygun olmayan bir yaklaşım. Çünkü Türkçe'de e, ön dama, ön ünlülü sözcüklerin e, art ünlülü sözcüklere dönüşmesi bizim beklemediğimiz, çok az gördüğümüz bir durum. E, dolayısıyla bu da biraz e, kuşkulu görünüyor. E, açıkçası ben e, James Hamilton diye biliyorum. E, ilk bunu ifade eden James Hamilton, Oguz isminin e, Ogmak ya da ogumak fiilinden geldiğini, Z'nin de isim yapan ek olduğunu söyler. E, ben bunun doğru olabileceğini düşünüyorum. Çünkü Oguz, Ogul, Ogur, Oguş gibi Türkçe'de hem boy hem akrabalık ifade eden sözcüklerin e, yayılmayla, türemeyle e, ilgili olduğu düşünülebilir. Ogmak ya da ogumak e, türemek demektir, çoğalmak demektir. Bu anlamda Oguz isminin de e, türemiş olan, çoğalmış, yayılmış olan, coğrafyaya yayılmış olan anlamıyla kullanıldığı şeklindeki görüş, Hamilton'ın görüşü kabul edilebilir niteliktedir. Son zamanlarda Ahmet Bican Ercilasun bu konuyla ilgili, e, Ahmet Bican Ercilasun hocamız bu konuyla ilgili bir yazı yazdı. O da boy adı olan Oguz ile destanın kahramanı olan Oguz'un farklı olduğunu, birbirinden farklı olduğunu e, dile getirdi. E, en son iki bin yirmi bir sanıyorum, iki bin yirmi birde e, Gülden Sağol hocamız, değil mi? E, bir Oğuz sözcüğünün etimolojisiyle ilgili bir izahta bulundu ve bütün bu görüşler orada toparlanarak değerlendirilmiş oldu.
E, çok teşekkür ederiz hocam. Bu çünkü e, yani etimoloji zaten başlı başına çok zor alanlardan birisi. İşte Türkçe kelimeler için özellikle bu tarz e, işte arkaik diyebileceğimiz unsurlarıyla bazı kelimeleri izah etmek. E, teşekkür ederiz. Böyle bir kronolojiyle bize Nemeth'ten başlayıp e, en son Ercilasun ve Gülden Hoca'nın e, yazısına da e, göndermede bulunarak merakları muhakkak bu yazıyı gidip okuyacaktır. Ee, çok sağ olun hocam.
Hı hı.
Çok e, faydalı oldu diye düşünüyorum. Peki hocam biz şimdi Uygur Harfli Oğuz Kağan Destanı'na, metnine e, geçersek e, şey kısmı da çok iyi oldu hocam bunu vurgulamanız. E, bu destanın ya da elimizdeki işte e, yazmada herhangi bir şekilde e, ismi zikredilmiyor, geçmiyor, kaydedilmemiş. Biz buna bugün Oğuz Kağan Destanı ya da Oğuzname vesaire diyoruz. E, bu şeyde isimlendirmeyle ilgili izahınız da çok yerinde oldu. E, yani çok kısaca yine hocam Türk dili ve kültürü açısından yeri ve önemi için ne diyebiliriz?
Hı hı. Ee, evet, e, bir kere e, Destanlar milletlerin e, yazılı metinler öncesinde, belki de tarih sahnesinde ilk varoluşlarından itibaren e, yaşadıkları travmatik hadiselerin, olayların e, sonucunda daha çok acıya, ızdıraba, e, yok olmaya doğru bir gidişatın sonucunda ortaya çıkmış olan metinlerdir. E, dolayısıyla bu metinler diyebiliriz ki bir milletin aynı zamanda hafızasıdır. Bu metinler aynı zamanda haf, hem hafızasıdır, hem sosyolojisi, toplumsal psikolojisi, sosyopsikolojik durumları hakkında bizim çeşitli çıkarımlarda bulunabileceğimiz, yorumlarda bulunabileceğimiz, bugün ile mukayese edebileceğimiz metinlerdir. Biz e, Türkolojide, Türk Dili ve Edebiyatı araştırmalarında daha çok Türk dili ile ilgili ya da Türk Edebiyatı ile ilgili çeşitli tahlillerde bulunuyoruz. E, tarihçiler de tabii ki buradaki tarihi hadiseler üzerinden bir değerlendirmede bulunuyor. Ama e, sosyolojik ve psikolojik manada e, olaylar karşısında nasıl bir tavır sergilediğimiz, en çıkmazda bulunduğumuz bir anda nasıl çeşitli yollar aradığımız ve bulduğumuz e, gibi e, ya da nasıl yaşadığımız, nasıl bir toplumsal yaşamımızın olduğu, hangi kültürel değerlere sahip olduğumuz e, ya da liderlerin, kağanların ne gibi mesuliyetlerinin olduğu, sorumluluklarının olduğu gibi birçok hususta ele alınıp değerlendirilmesi gereken metinlerdir. Ben bu, bu anlamda Türkiye'de sosyoloji, felsefe, psikoloji gibi bölümlerde çalışan arkadaşlarımızın, akademisyenlerin, hocaların da bu tarihsel metinlere bu anlamda eğilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ee, şimdi ben açıkçasını söylemek gerekirse çok abartmış olmam umarım bunu söylerken, Köktürk Bilge Kağan Tonyukuk yazıtları gibi runik alfabeli taş ve kayalar üzerine yazılmış metinler Türk dili, edebiyatı, tarihi ve kültürü bakımından ne kadar kıymetliyse Uygur harfli Oğuz Kağan destanı da o kadar kıymetlidir. Çünkü bu metinler aynı zamanda içerik itibariyle de birbiriyle örtüş, örtüşürler. Sadece içerik itibariyle değil, üslup bakımından da örtüşürler. Üslupları da birbirine benzer. Ben bu anlamda e, Türk destan geleneğinin yazıya geçirilmiş ilk ve en önemli metni olması hasebiyle Oğuz Kağan Destanı'nın hem destanlar içerisinde çok mühim bir yer teşkil ettiğini hem de Türk dili ve edebiyatı bakımından e, bizim tahlil etmeye en imkan veren metinlerimizden birisi olması bakımından bir kıymet ifade ettiğini söyleyebilirim. Bu son e, düşünceyi de şu e, cümlelerle geliştirmek gerekir. E, muhakkak Kutadgu Bilig de önemlidir. Muhakkak Divan Lügat Türk de önemlidir. Ama bizim özellikle İslamiyet'i kabul ettikten sonraki metinlerimizin birçoğu çeviridir. Maniheist ve Budist metinlerimiz de çeviridir. Bizim çeviri olmayan metinlerimiz içerisinde e, Kutadgu Bilig en başta sayılabilir. Çok edebi bir metindir. Ama Oğuz Kağan Destanı e, yine bizim yarattığımız sözlü geleneğimizden gelen çeviri olmayan bir metin olmakla beraber doğrudan bizim günlük hayatımızı, hayat algımızı ve yaşam biçimimizi çok sade bir biçimde ifade etmiş olması bakımından değerlidir. Bu anlamda e, Fatih Bey şöyle diyebilirim. Bu destan e, bulunduktan bu tarafa hep e, her bir Türkoloğun, e, Türkolojiyle meşgul olan herkesin, her tarihçinin meşgul olmak istediği, orada sorunlu olan birçok hususu e, çözümleyip e, kafa yorduğu bir metindir. E, bu bakımdan ilk yayımın, bu metnin ilk yayımının e, Rıza Nur ile bin dokuz yüz yirmili yıllar olduğunu düşünecek olursak yüz yıl geçmiş diyelim. yüz yıldır e, üzerinde durulan, hala e, yayım yapılan ve bundan sonra da yapılacak olan çok önemli bir metindir. Ben şunu da söyleyebilirim eğer e, bu zamanım varsa, e, bu, bu destanın e, bu destanın e, daha sonraki coğrafyalarda ortaya çıkan daha geç tarihli ya da başka kültürlere ait varyantlarına da kaynaklık ettiğini ayrıca belirtmek isterim.
E, çok sağ olun hocam. Çok büyük dikkatle dinledim bu e, Türk dili ve kültürü açısından önemini vurgulayan cümlelerinizi ve üstelik bu işte Rıza Nur'la başlayan e, metin üzerindeki bütün akademik e, çalışmaların son zamanlarda Türkiye'deki en önemli yine isimlerinden birisi de sizsiniz. Bu nedenle zaten bu e, serimizde de sizin e, yer almanızı çok istedik. Çok sağ olun. Tekrar bunu vurgulamak istiyorum. Çünkü bu metin üzerinde son dönemde e, çok ciddi çalışmalar yapan isimlerden birisi de sizsiniz. Metni bir bütünlüğü içinde ve daha önceki bütün o görüşleri de e, bir şekilde e, göz önünde bulundurarak e, bugüne e, bu metin üzerindeki çeşitli problemlerle ilgili sizin de çok ciddi e, fikirlerinizin olduğunu biliyorum. E, şimdi burada e, Yani bizim tabii Türk dili ve kültürü açısından önemini özellikle Kutadgu Bilig'le ya da eski Uygur Türkçesi dönemine ait metinlerle kıyaslamanız da e, bence çarpıcı hocam. E, dediğiniz gibi bu telif bir şey. Yani bize ait telif, bir çeviri değil, bir adapte değil. Sözlü kültürün, o anlatı geleneğinin bir şekilde yazıya geçirilmesi Uygur Harfli Oğuz Kağan Destanı özelinde de ve bunun ilk kez böyle bir yazılı ürün e, elimizde. Bu açıdan da son derece önemli. Peki hocam, e, biz şeye geçecek olursak bu Uygur Harfli Oğuz Kağan Destanı diye adlandırdığımız metnin bugün e, bir yazma nüshası, işte e, bundan bahsediyoruz. Nerededir ve şu an ne durumdadır? Başka yazma nüshaları var mıdır?
Hı hı. Ee, şöyle e, ifade edeyim bu sorunuzu, e, şöyle cevap vereyim. E, bu metin e, bizim Uygur harfli Oğuz Kağan Destanı olarak e, nitelediğimiz metin on dokuzuncu yüzyılda muhtemelen Türkistan coğrafyasında bulunup e, bir Fransız e, şarkiyatçı tarafından, e, Şefer adlı bir e, şarkiyatçı tarafından e, Paris'e götürülmüş, Fransa'ya götürülmüş. E, ve bunun özel kütüphanesinde e, muhafaza edilmiş ve daha sonra da bu metin e, Paris Bibliothèque Nationale'e e, teslim edilmiş, verilmiş ve orada da Paris e, Bibliothèque e, Nationale'de e, Binbir Türk adıyla kayıt altına alınmış bu metin. E, daha sonra bu metnin e, metnin üzerinde çeşitli dikkatler gelişmiş tabii ki e, ve e, Paris'te e, bu metin e, uzun süre kaldıktan sonra e, bu e, metnin e, ilk önce Rıza Nur tarafından, Paris'te yaşıyorken Rıza Nur tarafından e, ilk önce Fransızca, daha sonra da Arap harfleriyle e, Türkçe e, yayımlandığını, bin dokuz yüz yirmi sekiz sanıyorum e, yayımlandığını görüyoruz. E, biz e, bu e, metnin, Uygur harfli Oğuz Kağan Destanı'nın e, <clears throat> başka varyantlarını da görüyoruz tabii ki. Ama affedersiniz, Uygur harfli Oğuz Kağan Destanı'nın değil, Oğuz Kağan Destanı'nın başka varyantlarını görüyoruz. Bunlardan bir tanesi e, bildiğiniz gibi Farsça e, yazılmış, bir eser. Zeki Velidi Togan tarafından e, çevrilmiş. E, bu e, yazma, bu eser e, esasında ilk bilinen e, Oğuz Kağan Destanı ile ilgili ilk bilinen e, nüshadır ya da e, yazmadır diyebiliriz. Reşidettin'in Cami-i Tevarih adlı eserinde Oğuz Kağan'dan önemli bir kısım var. Bu kısım e, ilk önce Zeki Velidi Togan tarafından Türkçe'ye kazandırıldı, çevrildi. Daha sonra da Tufan Gündüz tarafından e, çalışıldı ve e, Türk okuyucusuna ulaştırıldı. E, tabii ki bu e, iki eseri özellikle zikretmek lazım. Bunların da tarihsel olması bakımından iki nüshayı zikretmek lazım. Bunlardan bir tanesi Dede Korkut Hikayeleri olarak adlandırdığımız e, Doğu Anadolu, Azerbaycan, Kafkasya coğrafyasında cereyan eden ve orada oradaki olayları anlattığını yer isimlerinden anladığımız Dede Korkut Hikayeleri, Oğuz Kağan Destanı'nın bir ana, Oğuz Türkçesi ile yazılmış bir varyantıdır. Bir diğeri on yedinci yüzyılda e, Ebul Gazi Bahadır Han tarafından yazılmış olan Şecere-i Terakime'dir. Orada da Oğuz Kağan Destanı'ndan parçaları görürüz. Ee, ve daha sonra Anadolu'da e, çeşitli dönemlerde yazıya geçirilmiş çok sayıda e, varyant ile karşılaşırız. Mesela Manzum Oğuzname dediğimiz e, Edirne Uzunköprü Kütüphanesi'nde bulunan Kemal Eraslan tarafından yayınlanmış bir metin. Aynı zamanda Oğuz Kağan Destanı'nın başka bir varyantıdır. Ve daha sonra sizin de belki de takip ettiğiniz üzere son on yıl içerisinde, beş on yıl içerisinde e, Kazan coğrafyasında, e, Türkistan coğrafyasının başka yerlerinde, e, Almanya'daki Berlin'deki kütüphanede e, Oğuz Kağan Destanı'nın çeşitli atalar sözü e, adı altında yahut başka söz e, isimlendirmeler ile varyantlarını e, görmek mümkün. E, bu varyantların tamamı, e, isimlerini saydığım varyantların tamamı e, bizim Uygur harfli Oğuz Kağan Destanımızdan daha sonraki yüzyıllara aittir ve olaylar da e, birazcık değişmiştir tabii olarak. Zaten Uygur harfli Oğuz Kağan Destanı'nı önemli kılan da içindeki e, içinde e, bulunan mitolojik unsurlardır. Günlük hayatın dışına çıkmış, kahramanlık gösteren olaylardır. Bu anlamda içinde mitolojik olayları barındıran gerçek destan mahiyetinde e, Uygur harfli Oğuz Kağan Destanı'nın Paris'teki nüshanın dışında başka bir nüsha yok. Daha sonraki nüshalar zaman ve çevreye uygun e, uygunlaştırılmış, daha günlük olayların ve meselelerin ifade, e, ifade edildiği metinlere dönüştürülmüştür.
Evet, yani burada bir e, varyant meselesi ön plana çıkıyor. Ee, işte en son bunlarla ilgili neredeyse yirmi altıydı sanırım hocam, böyle bir Oğuznamene'nin mevcut olduğu Türkçe e, kayda geçirilmiş yazılı envanter noktasında yirmi altı adet bir Oğuzname'den bahsedebiliriz.
Hı hı.
Uygur harfli Oğuz Kağan Destanı'ndan başlamak üzere. En son Zeynep Hoca'nın da, Zeynep Korkmaz'ın da böyle yeniden yine bir Oğuznameler üzerine yazısı Türk dilinde çıkmış.
Hı
Ee, hani keyifle herkesin hemen okuyup istifade edebileceği de bir e, çalışma. E, bilgileri de biraz güncellemesi açısından e, önemli.
hı.
E, bu
Çok, çok affedersiniz Fatih Hocam, şey de e, unutmayalım bu anlamda.
estağfurullah.
E, bu destana merak salan e, okuyucular için e, en son Türkiye'de bu çalışmayı bütün bu varyantları e, konusal olarak e, birbirini bütünleyecek şekilde Ahmet Bican Ercilasun hocamız çalıştı.
Evet, Nehir Destanı.
Nehir, Nehir Destan, evet Nehir Destan Oğuzname adıyla. Ne yaptı? Şunu yaptı. Bütün varyantlardaki olay örgülerini birbiriyle ilintiledi. Mesela Oğuz, Uygur harfli Oğuz Kağan Destanı'nın başı eksik ya da sonu eksik. Bu eksik yerleri diğer nüshalardan, varyantlardan tamamlayarak bir bütün halinde Oğuz Kağan Destanı ortaya koymaya çalıştı. O bakımdan e, o çalışmayı da zikretmeden e, geçmemek gerekiyor.
Kesinlikle hocam. Özellikle bu destan tabakalaşması, katmanlaşma meselesi üzerinde Ercilasun Hoca hep yıllardır duruyor.
Hı hı.
Bunu birçok yerde de işte dile getirmiştir çeşitli e, akademik toplantılarda ve en son dediğiniz gibi Nehir Destan Oğuzname ya da Oguz Bitik adıyla e, yaptığı çalışma iki bin on dokuz yılında dergah yayınlarından çıkmıştır. Hemen bunu da burada zikretmiş olalım. E, bu keyifli söyleşimize hocam e, ikinci bölümümüzle devam edelim. Tam bu noktada bırakmış olalım bu varyant meselesi. E, Uygur harfli Oğuz Kağan Destan'la başlayıp iyi ki bu varyantlar var ki işte sonradan dediğiniz gibi, çünkü bu e, metinlerin, yazılı ürünlerin bir kısmının başı ortadan ya da sondan eksik olduğunu da biliyoruz. Ama bu varyantlar sayesinde e, hiç olmazsa elimizde şu an böyle tam diyebileceğimiz bir metne doğru gidiş de söz konusudur.
Evet.
E, bu burada e, noktalandıralım hocam. E, bir sonraki bölümde yeniden yine bu Oğuzname geleneği, Uygur harfli Oğuz Kağan Destanı'yla e, sizinle söyleşimize devam edeceğiz. Çok teşekkür ederiz hocam bu programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.